Bu şarj istasyonların yaygınlaştırılmasıyla birlikte insanların elektrikli otomobillere daha fazla ağırlık vereceğini düşünüyorum.
Elektrikli otomobillerin Türkiye'de yaygınlaşmasıyla birlikte İstanbul Enerji A Ş'de elektrikli otomobiller için şarj üniteleri üretmeye başladı. Şarj Park adı verilen elektrikli şarj ünitelerinin İstanbul'un dört bir yanına yaygınlaştırılması hedefleniyor.
Şarj Park, park edin şarj edin mottosuyla tanımladık bunu. Elektrikli araçların kamusal binalarda, özel sektörde, sitelerde ve konutlarda kullanılmasını önünü açmak, yaygınlaştırmak üzere çıkartmış olduğumuz bir ürün grubu. Şarj kitinin kablosunu aracın şarjlanma ünitesindeki sokete takıyoruz. Evet. İkinci olarak bu kabloyu şarj kitinin buradaki soketine takıyoruz. Şu andan itibaren sistem çalıştırmaya hazır. Ee, tabii diğer kartlarla da yapabildiğiniz gibi İstanbul Kart'la da bu uygulamayı gerçekleştirebiliyorsunuz. Kartı buraya temas ettiriyoruz. Evet, şu anda gördüğünüz gibi şarjlanma başladı. A C ve D C olmak üzere. D C'ler biraz daha hızlı çözümleri sağlayan, özellikle işte, e, yirmi dakikayla yarım saat arasında hızlı şarjlanmayı sağlayan, daha çok, e, ana arterlerde, ana yollarda, otobanlarda kurulan sistemler. Bunun dışındaki A C'ler biraz daha, e, düşük, e, kapasiteli. Araçların büyüklüğüne göre iki dört saatlerde, e, şarj, e, sağlayan, e, çözümleri içeriyor. Hem, e, bilgi, mühendislik desteği sağlıyoruz. Anahtar teslimi elektrikli araç şarj sistemleri kuruyoruz.
On altı milyon için çalışıyoruz.